Sınava bir ay kala T Y T'de seksen doksan civarlarında yapıyordum. Hatta bir on gün kadar kala falan yetmiş bir net yapmıştım. Ee, önemli olan böyle düşüşlerden sonra gerekli analizleri yaparak elimizden geldiği kadar çalışmaya devam etmek. Sınavda yüz üç yirmi beş yaptım. A Y T'de sınavı bir ay kala altmış altmış beş bandındaydım. Sınavda altmış altı buçuk yaptım.
Arkadaşlar merhaba. Y K S iki bin yirmi ikiye bir ay kala deneme netlerim. T Y T için doksan beş yüz aralığında, A Y T için de altmış altmış beş aralığındaydı. Sınavda T Y T'de yüz dört nokta yirmi beş, A Y T'de de altmış iki buçuk yaptım.
Merhaba, ben son bir ay kala T Y T denemelerimde doksan yüz net arasındaydım. Gerçek T Y T sınavımda yüz beş net yaptım. A Y T denemelerimde ise elli elli beş net civarında oynuyordum. Gerçek A Y T sınavımda altmış iki yirmi beş net yaptım.
Merhaba arkadaşlar. Y K S'ye bir ay kala denemelerde netlerim T Y T'de doksan beş doksan bandındaydı. A Y T için altmış altmış beş arası yapıyordum. Kendi ortalamalarımı aldığımda yaptığım netler sınavdakinin aynısıydı. doksan sekiz buçuğa altmış dört yapmıştım. Sınavda başarılar.
Merhaba arkadaşlar. Sınava son bir ay kala T Y T deneme netlerim doksan beş yüz beş aralığında, A Y T netlerim ise yetmiş seksen aralığındaydı. Sınavda ise T Y T'de yüz sekiz yetmiş beş, A Y T'de ise seksende seksen yaparak Türkiye'de dört yüz ikinci oldum. Hepinize başarılar dilerim.